Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saygıdeğer Kıbrıs Türk halkı, Zorlu Bey'in bıraktığı yerden devam edeyim. Tabii ki özümüz öncelikle ülkemizi sevmek olmalıdır ve ülkemize her alanda en iyi şekilde hizmet etmek olmalıdır. Aynı zamanda Zorlu Bey, Ulu Önder Atatürk'ten de epey bir göndermeler yaptı konuşmasında. Ben de 2014 yılında dönemin Sayın Cumhurbaşkanı, 3. Cumhurbaşkanı Sayın Derviş Eroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı döneminde Gazimağusa Kaymakamı olarak açılışında Senfonik Özlem konserlerinin açılışında konuşma yapmak üzere verdiği görevdeki Atatürk'ün bir sözünü kapanışta kullanmıştım. Onunla başlamak istiyorum. Efendiler, hepiniz mebus olabilirsiniz, vekil olabilirsiniz, hatta reisi cumhur olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız. Hayatlarını büyük bir sanata vakfeden bu çocukları sevelim diyor Ulu Önder Atatürk. Sanata verdiği değeri bu şekilde ifade ediyor. Nisan ayında 2014'ün Nisan ayında Cumhuriyet Meclisi'nden yasası geçerek ülkemizdeki müzik yolculuğuna, sanat yolculuğuna başlayan ve bizlerin yüz akı olan Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramız var. Sayın Fikri Toros da konuşmasında buna değindi. Ancak ben de çok uzun yıllar müzik alanında öğrenci yetiştirmiş, hasbelkader bu orkestralarda görev almış. Hatta Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda pek çok öğrencimin de görev aldığını gururla gözlerim yaşararak ve son derece sevinçle izlediğim çok kıymetli öğrencilerimiz, çocuklarımız, değerli sanatçılarımız. Bu yolculuğa 2014'ün Nisan ayında Cumhuriyet Meclisi'ndeki yasayla birlikte çıktılar. Çok meşakkatli ve çok sıkıntılı bir dönemden sonra bu yolculuğa çıktılar. Herkesin sanatla ilgilenen ve bu uğra gönül veren insanların da büyük bir emeği ve katkısı vardır. Tabii ki en büyük emek ve katkı o dönemde görev alan bürokratlar ve aynı zamanda bu alanda çalışan çok değerli sanatçılardı.
Şimdi 2014 yılında geçti. 2015'in 28 Kasım'ında ilk konserini verdi Senfoni, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Tabii ki arzu edilen nedir? Her yılla birlikte Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın gerekleri, ihtiyaçları, kadrosu güçlendirilerek yıllar içerisinde arzu edilen bir kadroya, bir orkestraya ulaşması. Ne acıdır ki 28 Kasım 2024 yılında neredeyse yolculuğuna 10 yıl önce başlayan Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası yıl dönümü konseri dahi yapamadı. Bu gerçekten çok acı bir durumdur sevgili Kıbrıs Türk halkı. Çünkü Kıbrıs Türk'ünün yüz akı diyebileceğimiz ve göğsümüzü gere gere şunu da yaptık diyebileceğimiz ve bir başarı hikayesi olan işlerden bir tanesiydi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Yıllar içerisinde onu geldiği yerden daha yukarıya taşımak varken geldiği noktadan daha aşağılara çeken bir zihniyette karşı karşıyayız. Bunu söylerken gerçekten içim cız ederek söylüyorum. Çünkü bir sanatçı kolay yetişmiyor. Bir sanatçı çok zor şartlarda yetişiyor. Zamanının, hayatının büyük bir kısmını büyük bir özveriyle geçiriyor bu yerlere gelebilmek için. Ve bu sanatçıların her biri dünyanın neresinde, hangi orkestraya giderse gitsin yer alabilecek kalitede ve değerdeki sanatçılarımızdır ve bizim sanatçılarımızdır, bizim çocuklarımızdır, bizim insanlarımızdır. Yıllar sonrasında geldiğimiz nokta kuruluş yıl dönümüyle ilgili konser dahi yapamamak, o konserde sadece belki de 4 kişilik bir oda orkestrası konseri yapmak. Yani bir orkestranın olduğu bir düzeyden küçük bir oda orkestrası konserine dönmek. Sezon açılışı yapamadı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası bu sene. Neden önemli? Çünkü ülkemizdeki yer alan bu tür sıkıntıların, binlerce sıkıntının içerisinde insanlarımızın yurt dışında gidip dünya kadar para verip bilet satın alıp izlediği, dinlediği, rüyasında bile görmediği sanatçıları burada kendi ayaklarına gelerek bir kuruş ücret vermeden ücretsiz bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çeşitli salonlarında dinleme imkanı buluyordu. Bu çok mu önemlidir? Çok önemlidir. Çünkü sizin sadece ekonomik olarak veya farklı alanlarda bir gelişme göstermeniz yeterli değildir. Sanatla, kültürle gelişmeyen bir toplum maalesef gelişememiş bir toplumdur, sevgili Kıbrıs Türk halkı. O yüzden binbir güçlükle kurulan bu kurumumuza sonuna kadar hep birlikte sahip çıkmamız gerekiyordu. Pandemi süreci tüm dünyada büyük sıkıntılarda yer aldı. Tabii ki bu pandemi sürecinde en fazla etkilenen alanlardan bir tanesi de kültür ve sanat oldu. Perdeler kapandı, notalar sustu, herkes çalgısını kutusuna koydu, evine gitti. Bu süreçte tabii ki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası da etkilendi. 26-27 kişilik kadrodan 19 kişilik kadroya düştü. Peki pandemi sürecinden bu yana o 19'a düşen kadro bir türlü 26-27'ye çıkamadı mı? Bu sene 250 tane geçici istihdam yapıldı, işçi istihdamı yapıldı. Bunların içerisinden 16-10 tanesinin kadrosu ayrılıp Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın kadrosu güçlendirilemez miydi? Bu kadar mı değersizdir? Göğsümüzü gere gere övündüğümüz bir kurum bu kadar mı değersizdir? Yani gerçekten hayretler içerisinde takip ediyoruz ve bu hakkını teslim etmek lazım. Sayın Müsteşar Okan Bey gerçekten bu konuyla ilgili çok büyük bir çaba ortaya koyuyor ve bu yapısının da geliştirilmesi, farklı bir bağımsız bir birim olarak hayat bulması için de çok çaba sarf ediyor. Ancak arkadaşlar şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. 2024 yılında Cumhurbaşkanlığı'nın örtülü ödeneği 2 milyon 160 bin TL idi. Ben buradan sormak istiyorum. 2 milyon 160 bin TL'den belli bir miktar ayrılarak en azından bir sezon açılış konserine bir bütçe ayrılamaz mıydı? Bu kadar mı değersizdir? Bu örtülü ödenekten gidilen park açılışlarından, gidilen yurt dışlarından vesairelerden her türlü açılışa gidildiğinden bir tanesine gitmekten feragat edip bu açılış konseri yapılamaz mıydı? Bu sanatçıların da motive edilmesi sağlanamaz mıydı? Bu kadar mı zordur? Bu kadar mı değersizdir?
O kadar güzel konserler yapıldı. Binlerce insanlar Salamis Antik Tiyatro'da geldiler ücretsiz bir şekilde. Ne güzel konserler dinlediler ve insanlarımız oradan çıktıktan sonra herkesin yüzü gülerek ve o geceyi konuşarak, o müzikleri konuşarak, sonrasında dinleyerek günlerini geçirdiler. Bu ortamın içerisinde hastalıklı bir toplum olduk hepimiz. Ama şunu unutmamak lazım. Gerçekten müzik ruhun gıdasıdır. Sayın Ersin Tatar için de iyi bir gıdadır. Gerçi ne kadar da gittiğimiz konserlerde sadece bir açılış konuşması yapıp sonrasında sürekli olarak telefonuyla sosyal medyayı takip edip bazen de sesini kısmayı unutup konser sırasında bangır bangır o telefonu ötmüş olsa da gerçekten müzik herkesin sağlığına ve ruhuna iyi gelecek bir şeydir. Sadece ruhen, fiziken orada olmak yeterli değildir. Orada bir sanatçı vardır ve o sanatçının yaptığı işe saygı göstermek lazımdır. Bugün tiyatrocuların bittiği eserlerinde, tiyatro eserlerinin sonunda, konserlerin sonunda mevkisi, makamı kim isterse olsun herkes kalkar ve sanatçıyı ayakta alkışlar. Çünkü sanatçı alkışlanması gereken, önünde saygıyla eğilmesi gereken insanlardırlar. Neden? Çünkü hayatlarını büyük bir özveriyle ülkelerinin kültür ve sanatını geliştirmek için harcıyorlar.
Şifa Hanım, ben %80 Senfoni Orkestrası'nın da, Türk sanat müziğinin de, Türk halk müziğinin de bütün korolarına katılıyorum. Sonuna kadar da kalıyorum ve iştirak da ediyorum. Sizi de görüyorum, oralarda varsınız.
Sizin telefonunuz elinizde yok Zorlu Bey.
Burada telefon kapalıdır, yanımda da değil.
Evet. En son dönemde Ersin Bey'in, Sayın Ersin Tatar'ın danışman olarak aldığı 28 danışman var. En azından bir konsere girerken, bir tiyatroya giderken verirsiniz o danışmanlardan birine telefonunuzu. Çok önemli acil bir şey varsa çıkışta efendim şu aradı bu aradı diye söyler. Ama bazı konserlerde yanında da oturuyorum. Yani gerçekten bunu söylemekten utanıyorum. Sosyal medya geziyor, kafasını kaldırıp da bir bakmıyor. Ama sanatçılar size bakıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ve siz özellikle Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın amiri pozisyonda olan bir kişisiniz. Ben bundan gerçekten utanıyorum. Ve bunu da burada uzun zamandır da içimde tutuyordum. Cumhurbaşkanlığı bütçesi vesile oldu. Bunu da burada söylemek istiyorum. Her şeyin bir adabı vardır. Bu adabı da bilmek lazım. Bunu da söylemek istiyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi Orkestra belli bir bütçesi vardır. Bu bütçeyi yaklaşık olarak ilk 6 ayda bitiriyor. Neden bitiriyor? Çünkü takviye gelmesi lazım belli konserleri yapabilmesi için. Bu takviyelerle de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Opera Balesi'nin çok değerli müdürlüğü onların, müzisyenlerin uçak biletlerini, harcırahlarını karşılıyorlar. Biz burada sadece onların konaklamalarını karşılıyoruz. Ama kadro az olduğu için, 19 kişilik bir kadro olduğu için siz her seferinde takviye getirmek zorunda kalıyorsunuz. Burada akılcı olan, ekonomik olan ve aynı zamanda sanatsal olarak da doğru olan şey bu kadroları güçlendirmek ve olduğu gibi gerçek seviyesine, yani bir konserin verileceği bir seviyeye getirmektir. Şimdi siz diyeceksiniz ki memlekette bu kadar sorun var. Bu sorunun içerisinde Allah aşkına senin söylediğin de yani mesele midir? İşte konserdir, orkestradır, sanattır vesaire. Herkesin duyarlılığı farklı yöndedir sevgili arkadaşlar. Ben de bunu dile getirmeden geçmek istemedim. Kısacası şunu söylemek istiyorum. Her biri aynı zamanda verdikleri konserlerle bir fahri sanat elçisi olarak da çalışan, hem bizim müzisyenlerimiz, bizim sanatçılarımız hem de buraya gelen sanatçılar bu şekilde çalışırken dünyaya açılan en önemli pencerelerimizden biri haline gelmişken bu işi bitirmeyelim. Yani bitme noktasına gidiyor. Çünkü değerli sanatçıların ne motivasyonu kaldı ne bir şevki kaldı. Çok büyük emeklerle bu noktaya gelmişti. Gerçekten bu halini görmek her birimize acı veriyor. İçimizi kanatıyor. Dünyadan, Avrupa'nın belli yerlerinde, belli seviyede olan çok iyi sanatçılar geliyor bu ülkeye konser vermek için. Bu insanlar ülkelerine gittiklerinde buradaki sanatın durumunu, sanatçılarımızı, ülkemizi anlatıyorlar. Hani biz tanınmamış ülkeyiz ya, bizi kimse tanımıyor. İşte bu tür etkinlikler sayesinde biz tanınıyoruz daha fazla yurt dışlarında. Ama biz bu penceremizi de kapatırsak, nefes aldığımız bir pencereyi kapatırsak biz burada boğuluruz arkadaşlar. O yüzden ümit ederim ki bu yıl sezon açılışını yapamadı.
Bu yıl kuruluş yıl dönümü konserini layığıyla yapamadı. Bundan sonraki dönemde o örtülü ödeneklerden bir miktar, gerektiği kadar bir miktar buralara aktarılır ve Kıbrıs Türk halkının çok değer verdiği ve çok sevdiği ve takip ettiği Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası da gerektiği ilgiyi, gerektiği değeri görür. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.